Day 4.
Merhabalar. Dördüncü günün sabahı. Bugün Perşembe. Off günümüz. Ne yapacağız? Akşam antrenmanı yok. Sadece şimdi kürek çekeceğim. Bir ter atma küreği olacak. 6K aşağı yukarı 24 dakika sürecek. Yavaş tempoda çekeceğim 20 SPM ile. Tartıdan bahsedelim. 200 gramlık bir azalma var. Zaten ilk verdiğimiz 3,5 kiloda birçoğunun sudan olduğunu biliyorduk. Demek ki artık yağdan yakmaya başladık. 200 gram yine de beklediğimden az oldu aslında ama arada olur öyle. Bir gün fazla çıkar, bir gün az çıkar. Devam. Bırakacak halimiz yok. Bu yola baş koyduk. Oh, evet. 6K'yı bitirdik. Güzeldi. Bakalım sonuç neymiş. 23 dakika 50 saniye. 2 dakika tempoyla gideceğim dedim. 2 dakikalık hızla. Ama onu tutturamadım hiç ısınmadan küreye oturduğum için. Daha doğrusu kürekte ısındığım için yavaş başlayıp sonlarda artırmak zorunda kaldım. 24 dakika dedim diye de o kafamda psikolojik baskı oluşturuyor. Sonları birazcık kastım. Nabız da yükseldi. Toplamda 400 kaloride yakmış olduk. Allah bereket versin. Arkadaşlar merhaba. Dördüncü günün ilk öğünü ketojenik beslenmeye devam ediyoruz. Ve maalesef dolapta yumurta yok. Yumurta bitmiş. Ne yapabiliriz alternatif? Yumurtanın öneminden bahsetmiştik. Ketojenik beslenmeye çok uyumlu ama yemek zorunda değiliz. Yani bizim makrolarımızı tutturduğumuz sürece yumurta yemek zorunda değiliz. Güzel de oldu. Yumurta bitmişken alternatif bir şeyler yapacağım şimdi. Şöyle bir ekmek aldım marketten. Haferbrot diyor. Ama bolca da çekirdek var içinde. Yani karbonhidrat miktarı düşük. 100 gramında 22 gram karbonhidrat var. 11 gramı da lif. Karbonhidrat miktarını hesaplarken lif miktarını brüt karbonhidrat miktarından çıkarıyoruz. Yani net karbonhidrat miktarı burada mesela 100 gramda 22 yazıyor ama 11 gram lif olduğu için bunu çıkarıyoruz ve sonuç olarak 100 gramında 11 gram karbonhidrat aldığımızı söyleyebiliyoruz. Burada bir dilimi yaklaşık 50 gram, yani iki dilimde 10 gramlık 11 gramlık karbonhidrat alacağım. Sos olarak ajvar kullanacağım. Çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, kahvemiz de tamam. Bence ilk öğün için mükemmel oldu. O zaman bana afiyet olsun.
No. Hi.
Okay. Dördüncü günü de böylece bitirdik. Her şey yolunda, enerjim yerinde. Herhangi bir tatlı ya da karbonhidrat, makarna, pilav kesinlikle aşermiyorum. Çok güzel gidiyor. Umarım böyle devam eder. 4 bitti, kaldı 26. Görüşmek üzere.